Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş altı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yetmiş altı Ekmek sayısı. Yılmaz ailesi anne, baba, üç çocuk ve anneanneden oluşan bir ailedir. Bu aile günde en fazla iki ekmek tüketir. Evin büyük kızı Erva, eve alınan haftalık ekmek sayısını merak eder ve hesaplar. Bu durumu akşam yemeğinde ailesine anlatır. Sizce yemekte ne konuşulmuştur? Neden? Cevap, satın alınan ekmekle tüketilen ekmek arasındaki fark konuşulmuştur. Grafiğe göre bu ailenin haftalık olarak satın aldığı ekmek miktarını nasıl değerlendirirsiniz? Neden? Cevap, grafiğe göre bu ailenin haftalık olarak satın aldığı ekmek miktarı tüketilen ekmek miktarından fazladır. Münazara öğretmeninizin rehberliğinde dört grup oluşturunuz. Aşağıdaki konulardan grubunuza ait olanı inceleyiniz. Konuyu savunmak için beş dakika hazırlık yapınız. Savunduğunuz konunun tam tersini savunan grup ile beş dakika süren münazara etkinliğini yapınız. bir. Ve ikinci grup ilk münazarayı yaparken üçüncü ve dördüncü grubun jüri olmasını sağlayınız. üç. Ve dördüncü grup ikinci münazarayı yaparken birinci ve ikinci grubun jüri olmasını sağlayınız. Jüri olduğunuzda münazarayı izleyiniz ve hangi grubun savunmasının daha etkili olduğunu belirleyiniz. Nedenlerini açıklayınız. Cevap, ikinci grubun savunmasını daha etkili buldum. Çünkü gece karanlıkta uyumaktan korksak bile odanın ışığını açık bırakmamalıyız. Üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yetmiş altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.